Teşekkürler. Dün gece Çankaya Köşkü'nde verilen resepsiyona Cumhurbaşkanı'nın söylediği türkü damgasını vurdu. Erdoğan İstanbul'a döndüğü sıradaysa mikrofonun azizliğine uğradı.
Burası kuştur, yolu yokuştur.
Türkü söyledi.
Gelmiyor, acep ne iştir.
Tam 1 saat 40 dakika boyunca ayakta konuklarını karşıladı. Tek tek tokalaştı.
Dilara Çevik, uluslararası atletizm şampiyonu ve annesi.
30 Ağustos için verilen resepsiyona ev sahipliği yaptı Çankaya Köşkü. Siyasiler, sanatçılar, iş adamları, sporcular çok sayıda davetli katıldı resepsiyona.
Muazzez Ersoy, sanatçı.
Köşkün bahçesi hınca hınç doldu. Erdoğan çifti konuklarıyla yakından ilgilendi. Fotoğraf isteklerini geri çevirmedi. Muhalefet cephesinin katılmadığı resepsiyona işte bu anlar damgasını vurdu. Yavuz Bingöl'le birlikte bazı sanatçılar Erdoğan'ın yanına gitti. O sırada Yemen türküsü çalıyordu. Mikrofon Cumhurbaşkanı'na da uzatıldı. Erdoğan Türkiye'ye eşlik etti.
Kuştur, yolu yokuştur. Giden gelmiyor, acep ne iştir.
Resepsiyondan renkli kareler kameralara yansıdı. Büyük Zafer'in 92. yılı devletin zirvesinde böyle kutlandı. Erdoğan çifti resepsiyondan hemen sonra İstanbul'a geçti. Havaalanında işte böyle karşılandılar.
Cumhurbaşkanı Atatürk Havalimanı'na iniş yaptı ve şimdi ikinci durağı Kısıklı'daki evi.
Cumhurbaşkanı otobüsün üzerine çıktı, bekleyenleri selamladı. Ama küçük bir aksilik yaşandı. Mikrofon arıza yapmıştı. İkinci bir mikrofon ayarlandı ama yine olmadı. Bu kez koruma aracının telsizi devreye girdi. 4 dakikalık testin ardından Erdoğan koruma aracının megafonundan seslendi.
Sizleri en kalbi duygularla selamlıyorum.
O anlara işte bu kare damgasını vurdu. Gazeteciler koruma arabasının önüne çöküp sesi kaydetmeye çalıştı.
Cumhur'un başkanlığına bu kardeşinizi layık gördünüz.
Otobüs mikrofonunun arızası giderildi. Erdoğan konuşmasını o mikrofonla sürdürdü.
Sizler birçok oyunları bozdunuz.
Ve bu oyunları bozmak suretiyle artık şunu ispat ettiniz. Milli irade her şeyin üstündedir dediniz.
Cumhurbaşkanı bugün evinden Deniz ve Harp Okulları'nın diploma töreni için çıktı.
Merhaba Deniz Harp Okulu.
İki ayrı harp okulunda mezun olan teğmenlere diplomalarını verdi.
Ancak savaş halinde görüşürüz. Bu sözler Kılıçdaroğlu'na ait. CHP lideri Cumhurbaşkanı ile ilişkilerinin nasıl olacağını böyle tarif etti. Zafer Bayramı'nda Erdoğan'la tokalaşmama görüntüsüne de açıklık getirdi.
Dünkü törenlere işte bu görüntü damgasını vurdu. CHP lideri Cumhurbaşkanı'yla o anlarda tokalaşmadı, tokalaşamadı. O anlar hatırlatıldı CHP liderine. Daha öncesinde el sıkıştıklarını söyledi.
Anıtkabir'de Aslanlı yolun başında herkesin tokalaştığı gibi tokalaştık kendisiyle.
Kameraların olmadığı anda tokalaşmışlardı. Hipodromdaki tören bittiğinde de böyle selamlaştılar. Peki Çankaya'da Erdoğan'la nasıl bir ilişkisi olacak CHP'nin? Ülkenin çıkarları olursa gideriz dedi.
Bundan sonra zorunlu olmadıkça özel temas kurmayacağız. Resmi törenlerin dışında özel ilişki kurma çabamız olmayacak. Hayati bir konuysa, Türkiye'nin çıkarlarıyla ilgili ise, mesela savaş hali söz konusuysa elbette görüşeceğiz. Onun dışında Erdoğan'la görüşme arayışımız olmayacak.
Kılıçdaroğlu artık muhatabımız hükümettir dedi. Köşkteki resepsiyona katılmadı. Kutlamalar için İstanbul'daydı. İsim vermeden üstü kapalı verdi mesajlarını.
Birileri bir yere geldi diye dünyaya hükümdar olduğunu sanıyor. Temiz adam olması lazım. Eşkıyanın dünyaya hükümdar olduğu bir düzeni asla kabul etmeyeceğiz.
Törenin ardından Ergenekon davasında tutuklu kalan Teğmen Çelebi'nin düğününde şahitti. Düğün çıkışında bir kişi önünü kesti.
Gitme kardeşim. Randevu alır gelirsiniz, size anlatırım.